Sorularla altı bin üç yüz altı sayılı kanun, riskli yapı nasıl kesinleşir? Lisanslı büroların almış olduğu karot ve numuneler laboratuvar ortamında ölçülerek sonuçları bakanlığın belirlemiş olduğu A R A A D sistemine firma tarafından girilir. Büyük şehirlerde belediyesi ve diğer yerlerde Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından lisanslı büronun yapmış olduğu çalışma, belge, veri ve bilimsellik olarak kontrol edilir. Bakanlığın belirlediği standartlarda ise riskli yapı tespiti onaylanır. Bu tespite yapıdaki hissedar ve hak sahipleri itiraz edebilir. İtirazlar büyük şehirlerde belediyesine ve diğer yerlerde il müdürlüklerine yapılır. İl müdürlüklerinde bakanlık tarafından oluşturulan ve içerisinde üniversitelerin ilgili bölümlerinden öğretim üyelerinin de bulunduğu bilim heyeti tarafından değerlendirilir. Bu değerlendirme, komşuluk hukuku, kat mülkiyeti kanunu veya kat karşılığı sözleşmeye dair hususlarda inceleme yapmaz. Sadece mevcut yapıya ilişkin ve bu yapının deprem dayanıklılık performansına ilişkin yapılan tespitin doğruluğu üzerine inceleme yapar ve karar alır. Bilim heyetine yapılan itirazların eksik ölçü, hatalı veri girişi tespit edilmemesi ve itirazların reddedilmesi durumunda riskli yapı tespiti kesinleşir. Tahliye süreci nasıl olur? Bilim heyeti tarafından mevcut itirazların reddedilmesi veya itiraz edilmeyip bir aylık süre sonunda riskli yapı tespitinin kesinleşmesi halinde, bu kesinleşme tarihinden başlamak üzere İstanbul için yetki devri yapılan belediyeleri tarafından, diğer yerlerde ise il müdürlükleri tarafından bina maliklerine ve sakinlerine doksan günü geçmemek üzere tahliye ve yıkım işlemi için ihtarname ve bilgilendirme gönderilir. Tebligat nasıl yapılır? Yasa uygulamalarında tebligatlar hem yazılı bildirim şeklinde tüm maliklere, tespit edilemez veya maliklere ulaşılamaz ise binanın girişine asılmak suretiyle binaya, muhtarlıklara ve e-devlet üzerinden kişiye bildirimde bulunularak yerine getirilmiş olur. Anlaşmazlıklar nelerdir? Riskli yapı sonrasında yapılacak olan yeni yapı için yapılan kat karşılığı sözleşmenin herkes tarafından kabul görecek bir hakkaniyet içerisinde yapılmış olma şartı yoktur. Dolayısıyla haksızlığa uğradığını düşünen kat malikleri ile hissedarlar bu gerekçeyle tahliye iş ve işlemlerini ve yıkım ruhsat iş ve işlemlerini durduramazlar. Binanın boşaltılması yani tahliye idaresince verilen doksan günü aşmayan sürenin sonunda belediye veya idare tarafından kontrolünde yapının boşaltılıp boşaltılmadığı, altyapı kurumlarının temsilcileri ile birlikte kontrol edilir. Yapının elektrik, su, doğalgaz gibi altyapı hizmetleri bina girişinden kesilmek suretiyle sonlandırılır. Tahliye olmak istemeyen kat malikleri için emniyet kuvvetlerinden destek alınması yasanın amir hükümlerindendir. Hatta tespit, tahliye ve yıkım işlemlerine engel olanlar için engel olma şekli ve fiiline bağlı olarak savcılıklara suç duyurusunda bulunulması öngörülmüştür. Önemli notlar, kat karşılığı sözleşmenin hakkaniyet kurallarına uygun olmadığını düşünen kat maliklerinin salt çoğunluğun dışında kalmaları durumunda taşınmazdaki iş ve işlemleri durdurma yetkileri bulunmamaktadır. Kat karşılığı sözleşmenin iyi niyet kurallarına uygun olmayan bir şekilde oluşturulmuş olması durumunda kat maliklerinin menfaatlerini koruyabilmesi için öncelikle riskli yapı tespiti esnasında kullandıkları daire alanının sisteme doğru girilmesini sağlamaları gerekmektedir.
Yapı ruhsatlı ve veya iskanlı yapı ise sorun yok, ancak ruhsatsız yapılarda mevcut yapıdaki kullanım alanını ispatlanabilecek başkaca belge olmaması nedeniyle riskli yapı tespiti yapılırken veya tespitin hemen sonrasında kesinleşme öncesi A R A A D sisteminde bağımsız bölüm alanlarının doğru olarak kaydedilmesini sağlamaları gerekmektedir. Bu durum yeni yapının inşası sonrası değer kaybı davalarında altlık teşkil edecek ve kat maliklerinin uğradığı haksızlığın nakdi olarak müteahhit tarafından giderilmesine ilişkin karar alınmasına imkan sağlayacaktır. İdari iş ve işlemler, altı bin üç yüz altı sayılı yasanın temel kurgusu can güvenliğini merkeze aldığından mülkiyete ilişkin kazanım ve hakları yaşamsal güvenceyi oluşturduktan sonraya ötelemektedir. Şöyle ki, salt çoğunluk kararını yani taşınmazdaki maliklerin yüzde elliden fazlasının kararına uygun olarak yapılan kat karşılığı sözleşmeyi yeterli görmekte, yola terk, ifraz ve birleştirmelerde ruhsat iş ve işlemlerinde salt çoğunluğun kararına uymayı idarelere yüklemektedir. Salt çoğunluğun kararına uymayan malik ve hissedarlara ait hisseleri ise karara uyanların ya da sözleşme imzalanan müteahhitin talebi üzerine satışa konu etmekte. Salt çoğunluk kararına uyan hissedarlar arasında yarışma usulüyle karara uymayanların hisseleri satılır. Satış gerçekleşemez ise satılıncaya kadar tekrar edilebileceği gibi, salt çoğunluk kararına katılan maliklerin izniyle üçüncü şahıslara da satışı söz konusu olabilmektedir. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.